Şimdi sizleri kurumsal iş yazılımları alanında başarılı bir firmaya götürüyoruz. Günümüzde oldukça önem kazanan bilişim sektöründe son durum ne? Bu anlamda hizmet almak istiyorsak nelere dikkat etmeliyiz? Merak edilenleri konuğumuz Emre Akıncı sizler için yanıtlıyor. Kaçırmayın.
Sohbetimize başlamadan önce ben sizi tanımak isterim.
İsmim Emre Akıncı, 27 yaşındayım, Konya doğumluyum. Ticari bir işletmem var. LESSO Yazılım AŞ Yönetim Kurulu Başkanıyım. Genç yaşta ticari girişime başladım. Uzun yıllardır alaylı olarak yetişmeyim. Herhangi bir okul mezuniyetim yok. Bu işi temelinden, matbaadan, en alttan, yine en alttan geldim, tabandan yükseldim. Sektörün içinde kavrularak öğrendim. Bildiğim her şeyi tecrübe ederek öğrendim.
Kurumsal yapılanmanızdan da bahseder misiniz?
Küçük, orta ve büyük işletmeler için kurumsal iş yazılımları üreten bir yazılım şirketiyiz. Toplamda 17 kişilik bir kadroya sahibiz. Kadromuzun içerisinde çoğunlukla yazılım departmanımız var. Frontend, backend taraflarımız var. Mobil developerlarımız var. İçerik editörlerimiz, görsel danışmanlarımız var. Bu süreçte firmaların kuruluşundan itibaren bizimle birlikte yürümek istedikleri aşamaya kadar bütün yazılımsal iş akış süreçlerini yönetiyoruz.
Peki Emre Bey, kuruluşunuzdan bugüne kadar bilişim sektöründe neleri değiştirip dönüştürdüğünüzden bahseder misiniz?
Bizim bulunduğumuz alanda kurumsal iş yazılımları konusunda bu çalışmaları yürüten yıllardır devam eden bir sürü firma var. Ancak müşterilerin bu firmalar tarafından sürekli bir yıpranmışlığı, yorulmuşluğu var. Çünkü aldıkları hizmetin arkasında duracak bir firma bulamıyorlar. Sektörümüzde kurumsallaşmış çok fazla firma olmadığı için sürekli teknik destek, çözüm, programların işleyişi konusunda eksiklik vardı. Biz bu alanları kapatmaya çalışıyoruz. Firmalara 24 saat hizmet sunuyoruz. Gece 3'te 4'te bir müşterimiz bizi arayıp herhangi bir problemini ya da istediği bir hizmeti danışabiliyor, bizden yardım alabiliyor. Bu süreçte firmaların sürekli yanındayız. Yaptığımız işleri kendi işimiz gibi görüyoruz. Bir projeye başladığımızda projeyi kendimiz için yapıyoruzcasına heyecanlı ve coşkulu takip ediyoruz, yönetiyoruz.
Sunmuş olduğunuz hizmetleri sizlerden dinleyebilir miyiz?
Firmalar için muhasebe çözümleri sunuyoruz ve e-ticaret çözümleri sunuyoruz. Muhasebe çözümlerinde bir firmanın stok takibinden cari hesap takibine, banka takibine kadar, firmaların müşteriyle kontak kurmasına kadar fiziksel bir temasa ihtiyaç olmadan, telefon görüşmelerine ihtiyaç olmadan tamamen sistemsel ve yazılımsal olarak firma ve müşteri arasında kontağı sağlıyoruz. Bu süreçteki hesap takipleri, fatura takipleri, muhasebesel olarak bütün süreçleri takip edebilecekleri, aynı zamanda firmaların müşterilerinin kendi panellerinden iş süreçlerini takip edebilecekleri CRM uygulamalarıyla kurumsal süreci daha hızlı ve profesyonel hale getiriyoruz. Ve yeni dünyada, gelişen yeni dünyada birebir kontağı ortadan kaldırıp tamamen sistem üzerinden bir iletişim ağı kurmaya çalışıyoruz. E-ticaret yazılımlarında yıllardır süregelen paket program alışkanlığı yüzünden insanlar sürekli mağdur oluyorlar yaptığımız analizlere göre. Paket programlarda herkese seçtiği paket satıldığı için bu hizmette ihtiyacı olmayan bir özelliği almış olabiliyor ya da ihtiyacından daha eksik özellikleri olabiliyor. Biz tamamen müşterilerin ihtiyaçlarına göre yazılımlar üreterek tamamen kullanılabilirliği daha güzel olan, ihtiyaçlarına karşı cevap verebilen profesyonel ticaret yazılımları üretiyoruz. Ve paket programlarla aynı düzey, aynı fiyatlarda e-ticaret yazılımları üretiyoruz. Firmalara bu konuda destek oluyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi en büyük problem yazılım şirketlerinden daha sonra dönüş alınamaması, ulaşılamaması, bir sorun olduğunda sorunun çok uzun sürelerde çözülmesi ya da hiç çözülememesi gibi problemlerin önüne geçerek müşterilerimizle bir aile ortamı oluşturmaya çalışıyoruz.
E-ticaret, restoran ve muhasebe çözümlerinde süreci nasıl ilerletiyorsunuz?
Bizim tarafımızdan geliştirilen bütün yazılımlarda ister küçük bir işletme olsun, ister çok büyük bir işletme olsun, yaptığımız bütün yazılımları çok stabil kullanılabilecek şekilde komplike bir yazılım yapıyoruz. Muhasebe programımızda bir firmaya kurulumunu yaptığımızda, üyeliği onaylandığında, küçük bir işletmeyken programı kullanmaya başladığında istediği kadar personel arttırsın, ticaret hacmi artsın, geldiği her noktada, her aşamada programı kullanmaya devam edip ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde bir süreç ilerliyor. E-ticaret yazılımlarında da aynı şekilde tasarımsal ve yazılımsal olarak front ve back taraflarında gelişmiş bir yapı kullanıyoruz. Yeni dünyaya ayak uyduracak bir yapı kullanıyoruz. Bu yüzden firmalar tekrar birkaç yıl sonra kullandıkları yazılımı değiştirme ihtiyacı duymuyorlar. Sürekli ihtiyaçlarına karşılık bulabiliyorlar ve bunları çok makul fiyatlarla karşılayabiliyorlar. Restoran tarafında ise bar, kafe, restoran sektörlerine hem masalarından temassız sipariş alabilecekleri, hem garsona çok kolay ulaşabilecekleri, Bunların yanı sıra paket servis hizmetlerinde kendi bünyelerinde başka firmalara komisyon ödemeden istedikleri gibi geliştirip kullanabilecekleri bir sistem inşa ettik. Bu sistem şu an kullanılmaya devam ediyor. Bizim ürettiğimiz yazılımların hepsi şu an satışta olan ve Türkiye ağırlıklı olarak 6 ülkeye ihracatını yaptığımız, yazılımsal olarak sektörde çok az bulunabilecek bir alandayız, bir olayın içerisindeyiz.
Emre Bey, son olarak buradan bizi takip eden izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ülke olarak demeyeceğim, insanlık olarak çok zor zamanlar geçiriyoruz, zor süreçler geçiriyoruz. Özellikle ticari anlamda çok büyük kayıplarımız var, çok zorlanıyoruz. İşletme yönetiyoruz. Bu süreç bizim için çok zorlu geçiyor. Her şeyin daha iyi olmasını temenni ediyorum. Böyle programda konuk olmaktan ve sizleri ağırlamaktan mutluluk duydum. Son olarak biz LESSO olarak sadece en iyiyi hak ettiğini düşündüğümüz kişi ve kuruluşlara hizmet veriyoruz. Bu doğrultuda bizimle iletişime geçmek isteyen herkese çözüm üreten firma olarak hep burada yer alacağız.
Lifestyle programı tüm hızıyla devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.